Genç ve güzel bir kız sınava yetişmek için caddede Usain Bolt gibi koşuyordu. Peşinde ise atıyla hızla gelen Yüce Zalım'ın oğlu Çapkın Tarkan vardı. Bakalım Zalım'ın oğlu kızı sınava yetiştirebilecek mi?
Küpelerinizi çıkarın lütfen.
Çıkaramam abi. Japon yapıştırıcısıyla sabitledim.
Üzgünüm, sınav salonuna giremezsiniz.
Bu duruma sessiz kalamam. Bırakın kızı.
Sen kimsin lan pisliklet?
Kim olduğum önemli değil. Bırakın kızı dedim.
Sen bize şekil şükür mü yapıyorsun lan?
Atıl kurt!
Vallahi ben karışmam. Her defasında sen kızı götüreceksin diye ben kendimi riske atıyorum.
Buralarda senin gibi bir yiğit bulunmaz. Söyle, kimsin sen?
Hun devletinden Yüce Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Sınavı boş ver yiğidim. Bir kahve içelim mi baş başa?
Memnuniyetle. Atıl kurt!
Hep atılı kurt zaten. Hiç katılı kurt yok. Hiç benle takılı kurt yok. Ben gidiyorum ya. Ne halin varsa gör. Kuzeye.